Sevinç, mutluluk, neşe ve keyif gibi pozitif duyguları içerir. Korku, tehdit altında hissetme, endişe ve korku gibi duyguları içerir. İğrenme, hoşlanmama, tiksinti ve rahatsızlık gibi duyguları içerir. Şaşkınlık, beklenmedik olaylar karşısında duyulan şaşkınlık ve hayreti içerir. Üzüntü, kayıp, hüzün ve melankoli gibi negatif duyguları içerir. Öfke, haksızlık, öfke ve kızgınlık gibi duyguları içerir. Şefkat, beklenti, heyecan ve umut gibi duyguları içerir.
Bir zamanlar Rüzgar Vadisi'nde duygular rengarenk bir bahçe gibi serpilmiş, ancak bu bahçeyi kimse kontrol edememişti. Vadide yaşayan bir genç kadın, adı Mira, duygularının dalgalı sularında sürükleniyordu. Gün batımında sevinciyle coşarken, geceleri korku ve endişe dalgalarında boğuluyordu. Bir gün, Mira vadisinin derinliklerine gitmeye ve duygularını anlamaya karar verdi. Bir bilge kadın, Zeynep, Mira'ya rehberlik etti. Zeynep, duyguların birer rehberdir, onlarla dost olmalısın ama seni yönlendiklerine izin vermemelisin, dedi. Mira, kendi iç dünyasına derin bir dalış yaptı. Sevincin, korkunun ve hüznün kökenini anlamak için geçmişine doğru bir yolculuğa çıktı. Duygularının, ona yaşadığı olaylar ve ilişkiler hakkında değerli bilgiler verdiğini keşfetti. Ancak, bu duyguların kontrol edilemez olduğu hissi, Mira'nın içinde bir şeyleri değiştirmek için daha fazla çaba sarf etmesine neden oldu. Zeynep'in rehberliğiyle Mira meditasyon ve farkındalık pratiği yapmaya başladı. Duygularını sakinleştirmenin ve anlamanın bir yolu olduğunu öğrendi. Zaman içinde duyguları birer rüzgar gibi esmeye ve onu sürüklemek yerine rehberlik etmeye başladı. Bu serüven, Mira'nın içsel gücünü keşfettiği bir hikayeydi. Kontrolünü kaybetme hissi, aslında duygularının derinliklerinde gizli olan bilgelikle yüzleşmek ve bu bilgeliği kullanarak bir denge bulmak için bir davetiyeydi. Rüzgar Vadisi'nde dolaşan herkes, Mira'nın hikayesinden ilham alarak kendi iç yolculuğuna çıktı. Her biri, duygularını anlamak, kabul etmek ve yönlendirmek için çabaladı. Çünkü gerçek kontrolün içsel bir denge kurabilmekte yattığını öğrenmişlerdi. Ve böylece Rüzgar Vadisi'nin her köşesinde duygularını kontrol etmeye çalışan herkes, içsel bilgeliklerini keşfetmeye devam etti. Çünkü gerçek güç, duyguları kendi hikayelerine entegre etmekte ve içsel rüzgarlarını sakinleştirmekte yatıyordu.
Duygularımızı tamamen kontrol edemememizin temel nedeni, duygusal tepkilerimizin genellikle bilinçsiz ve otomatik olmasıdır. Duygular, birçok faktörün etkileşimi sonucu ortaya çıkar, bu da kontrol sürecini karmaşıklaştırır. İşte bu durumu kısaca açıklayan bir analiz. Duygular, zihinsel, biyolojik ve çevresel faktörlerin etkileşiminden doğar. Beynimiz, çevremizdeki durumlara ve olaylara hızlı tepkiler veren karmaşık bir yapıdır. Bir olayla karşılaştığımızda, Önce beynimiz otomatik olarak duygusal bir tepki üretir. Bu tepkiler, genellikle geçmiş deneyimlerimizden, kültürel etkileşimlerimizden ve bireysel özelliklerimizden kaynaklanır. Bu nedenle, duygusal tepkilerimiz, çoğu zaman bilinçli bir kontrol olmadan ortaya çıkar. Duygular, hızlı bir şekilde ortaya çıktıkları için, anında kontrol etmek zordur. Ancak, bu duygusal tepkilerin farkında olmak ve zamanla bu farkındalığı geliştirmek, duygusal kontrolü artırabilir. Duygularımızı anlamak, kabul etmek ve yönlendirmek, bu süreçte önemli adımlardır. Sonuç olarak, duygularımızı tamamen kontrol edemiyor olmamız, karmaşık bir içsel ve dışsal etkileşimler ağından kaynaklanır. Ancak, duygusal zeka ve farkındalık geliştirmek, duygusal tepkilerimizi daha etkin bir şekilde yönetmemize yardımcı olabilir.